Bugün iki tane protokol yapıyoruz. 100. yılda 100 hayırsever kampanyamız vardı, projemiz vardı. Bunun son günlerine yaklaşıyoruz. İki tane protokolün bir tanesi Çocuk Üniversitesi olarak başladığımız ve Keşif Kampüsü dediğimiz Ordu Caddesi üzerinde bir binamız var. Ragıp Bey'e teşekkür ediyoruz. Kendisi oranın finansmanını karşılayarak oranın isim hakkını satın aldı. Bir diğeri de yine İbrahimli bölgesinde 8 derslikli bir anaokulumuz olacak. Ben başta Ragıp Bey olmak üzere kıymetli hanımefendiye, akrabalarına, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu protokolümüzün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ülkemizin ihtiyacı olan eğitimdeki ileriye adım olaraktan yapılabilecek her şeyin benim bir hayalim olaraktan çocukluktan beri devam eden bir özlemdi. Allah bugün onu kısmet etti. Bir yeni doğmuş yavruların anaokulunda ihtiyaç var. Çünkü çalışan bayan çoğaldığı için gördüğümüz bir olay. Diğer ise valimizin başlattığı Türkiye'de ilk olan Çocuk Üniversitesi projesi bana çok cazip geldi. Daha bunun çok daha farkları da olur inşallah. Bu niyetle bu adımı attık. İnşallah ülkem için ve Gaziantep için hayırlara vesile olur. Bundan dolayı Sayın Valime yardımlar için hasreten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ragıp Bey.
Dediği gibi eşimin hep arzu ettiği bir şeydi. Böyle bir şeyin yapması beni de onurlandırdı, gururlandırdı. İnşallah devletimize, milletimize hayırlı olur.
Çok teşekkür ederim. Sizin efendim.
Aynı şekilde yardımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Bu destekleriniz için. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Hayırlı uğurlu olsun Gaziantep'imiz için diyorum Sayın Valim.
Ben de size bu öncülüğü yaptığınız için şehrimiz adına tekrar teşekkür ediyorum. Aile büyüğümüz Ragıp amcaya da teşekkürler. İnşallah Allah bize de nasip eder.
İnşallah.
Bizler de yaparız.
İnşallah, İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.